Şimdi bütün bunlardan sonra biz hiçbir NATO ile ilgili bir destek şöyle bir tarafa dursun. Bu olaylarda Batı dünyasını topyekün oradaki efendim teröristlerin yanında gördüğümüz halde şimdi bunun aksi bir olayla birlikte biz kalkacağız. Ha, bana bu yapıldı, siz işte bana destek vermediniz ama sizi yapıyorsunuz, ben size destek vereceğim dememiz de bence biraz mantık dışı bir olay. Orada en azından Türkiye'nin geçmişi bir muhasebe edip hesaba çekmesi, böyle bir hak ve hukukumuz yoktur demesi, artı dediğim gibi bir hakkı ortaya koymak lazım. Bir iddia var. İddianın ispatı için şahit gerekir. Şahitleri dinlenmesi lazım. Bu şahitlerden sonra eğer yapılacaksa yardım yapılması lazım. Şayet bu şahitler olmadan biz bu desteği verirsek ne olur? O zaman ne dedik? Hak ve hukuk olmadan bir eylemin yapılması terörizme girer. Bir devlet, bu süper devlet de olsa eylem bu olduğu için, fiil bu olduğu için failin adı terörist olur. O zaman sen teröristin yanında yer almış olursun. Yarın kalkıp da senin hudutların dahilinde, coğrafyan içerisinde terör çıkartan gruplara, kişilere karşı hukuki bir gerekçeyle cevap veremezsin. Her zaman karşında olan Batı dünyası sana şunu söyler. Sen işine geldiği zaman terörizme evet diyorsun, gelmediği zaman hayır diyorsun. Kaldı ki seni ne ilgilendirirdi dünyanın ta öteki coğrafyasındaki olay? Kalktın sen burayı destekledin. Halbuki kendi coğrafyanda yaşayan insanların meselesi onların kendi şahsi meselesidir. Kendi iç meselendir. Buna terörizm de diyemezsin. Asıl terörist sensin. Çünkü terörist bir devleti müdafaa ile onun safında o devlete karşı, masum devletlere, insanlara karşı yer aldın. Çok rahat diyebilir ve Batı dünyası önümüze çok ciddi bir şekilde dikilebilir. Zaten Yunanistan şu anda Türkiye'yi terörist devletlerin başına koymuş bir devlettir. Avrupa Birliği'nde çok rahat oranın üyesi olduğu için yanına alacaktır. Türkiye bunun hesabını yapması lazım. Bizler geçmişte Körfez çıkarmasında söylemiştim bu olay eninde sonunda bizim başımıza patlayacak diye. Nitekim öyle oldu. Şimdi de zannediyorum ki bu coğrafyada yine bizim başımıza, eğer bu oyuna gelirsek böyle patlayabilir. Yani böyle ne barış gönüllüsü gibi ne atılıyorsun ortaya ya? Biraz sabırlı olsana.
Avrupa'nın bütün devletleri teyakkuz halinde ve olayı seyrediyor. Dolayısıyla bizim bu coğrafyada çok dikkatli olmamız lazım. Hem diyoruz ki bu olay çok ciddi bir olaydır. Dünya dengelerini değiştirecektir. Sen de şimdi vatan kurtaran Şaban gibi hiçbir şeye bakmadan baştan kara bir anlayışla işin içerisine atılıyorsun. Siyasi irademiz elbette bu dediklerimize dikkat ediyor ve çok iyi hesap ediyor. Hesap edecektir diyorum. Yani ona göre de tavrını belirleyecektir. Evet, şeklinde ancak cevap verebiliriz. Evet.